Emmim olmasaydı rahmetlik. Bu daha hala kaç yaşında dedik? 50 yaşında mı? Daha bekardı daha.
Ne 50'si, 60 yaşında ya.
60 daha bekar bu. Ciddi gelen olmadı. Lan tamam. Evet şimdi sen kaç yaşında diyordun lan sen?
30.
30 mu?
He. 30 yaşında.
Kim?
Vallahi 30 yaşında.
30 yaşında mısın sen?
He.
Ulan ben yara senin baban olayım, ben kendim hasar ölürüm lan.
Diyemedim yok yani. Durmuş. Hacılar öyle kaç sene oldu? Hacılar öldüğünde.
30 yaşında.
Daha yeni yeni yürüyor işte.
Peki seni evlendin de senin evladını sen ne diye vermiyorsun? Seni kime verdi lan?
Kendim.
Ya anam diyorum ya işte.
Nasıl kendin?
Kendim evlendim.
Mine'me verdi seni. Mine'm olmasaydı sen bekardın daha.
Ben şunu
Ben onu diyorum ya sana. Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi?
30 Ahmet diyor.
Ne diyormuş yurdaya baksana yurdaya. Ne diyor yurda sana?
Ben abi biz başıma bela oldum. Bana 10 tane kız geliyor diyor.
Kaç tane geliyormuş?
10 tane.
Ne diye duruyormuş, 10 tane kız geliyor da.
Ne bileyim.
Kim? 10 tane değil.
Vallahi.
Şu eşya sıpası da gelmiyor. Ciddi gelmiyor.
Ya, desene sen gidince bana diyor.
Şey dur lan.
Çerkez'e baş gelinmez.
Ne baş gelmiyor? Ulan şöyle benim oğlum olucu. Aha. Aha şerefsiz Ömer burada bak karşımda. Eğer desin ki emmi ben kız buldum. Evleneceğim desin. Ben kor giderim.
Giden onu ben biliyorum değil mi?
Bak giderim ben.
Ha.
Sevginin çocukları. Ne istiyor? Bir kepçe dedi, kepçe aldım. Gücüm yetse çift çeker motor da alırım onlara.
Neyse şu çift çeker motora bırak da
Ha,
Ondan geri.
kendin yık.
buralar.
Hacı Mehmet. Hacı Mehmet oğlan büyütmüş. Malı önüne katmış çocukların. Kendi duruyorum. Sümüğünü çekiyor bir oraya bakıyor. İlkin içki içiyordu.
Çekede mi?
Havaya kokluyordu.
Çekede mi? Bir de şöyle yapıyor. Balkona çıkıyor. Bir de şöyle kafasını kaşıyor.
Çatal da aynı diyor.
Kafasını niye kaşıyor ulan?
Devam anne diyor ya bir şeydir.
Aynı çatal da diyorlar. Yalan söyleyecek zaman kafasını kaşırdı. Ulan adam kocaman oğlun da gelmiş 30 yaşına oğlum. Bak 30 yaşına gelmiş adam. 30, bak 30 yaşına bak.
Ya öbür Ahmet nerede? Ahmet geldi 20 yaşına.
Kim? Lan bu çocuk ne zaman evlenecek çoluk çocuk ya bu üç? Size hiç diyor, mallar sende mi düşünmüyor mu düşünmüyor ya?
Evlenir ha.
Sana diyor sana.
Sana diyorum sana.
Diyor bana.
Sen Hacı Mehmet'i niye sıkıştırmıyorsun gidek deyin. Arabanız var.
Atınız da var.
Atınız da var.
Mallarınız da var.
Malınız da malınıza baksın çocuklar.
Zekatınızı da veriyorsunuz hoca sabahına
Kızlar geliyor mu şimdi kızlar?
Siz memişe avrat bulun, ben bakacağım bir gün malınıza.
söyledi.
Mala güvenemiyorsan.
Yok ben malım uçtu ya.
Ne için ya?
Devir demişmiş çerkez kızlar geliyor.
İnek buzalayancağız erkek olsaydı.
Köye gelmiyorlar. Köye köye.
Hacı, bunun buzağısı erkek olsaydı.
Ben mi diyorum? Yalan söyleme.
Ondan geri Hacı Mehmet duruyor yurda.
Ha.
İnek buzalamış buzağı dişi.
Hiç böyle bir şey demem.
Moralleri bozuluyor dişi olunca.
Erkek olunca ne olacakmış?
O paracı besleyici ya, paracı ya bu.
Demin diyor ya 400.
Sen nereden duydun öyle dediğimi?
Danası kaç kiloymuş öyle diyor dedi.
Danam kaç kilo?
400.
E avradın kaç kilo?
Yurda kaç kilo yurda?
60.
Ulan bu kızı sana verdiğimde 640 gibi insan Allah'sız.
Bak bunda haklısın emmi.
640 gibi. Bu var ya yarılıyordu kapıdan, sığmıyordu kapıdan.
Çok çalışıyor ya.
Ne çalışıyor?
Çok çalışıyor. Her iş buna. Her iş buna.
Sen ne iş yapıyorsun?
Sen ne iş yapıyorsun?
Dışarı işi buna, bana içeri işi buna.
Çocuklar ne iş yapıyor?
Mal işi.
Mal işi mi?
<laughs>
Peki bu evlenmez mi hiç?
Evlenecek.
Ne zaman? Doğum ayı 15'ine.
Bayramdan sonra evlenir belki.
Nereden evlenecek lan?
Belki olur.
Ulan oğlum sizin isminizi duyan size kız vermez.
Ne diyor?
Ben herkesin gaybetinize söylüyorum. Oğlum bunlarla gitmeyin. Kız ne bulmaya. Bunların ismini duyan Hasan Ağa oğlana ev vermiş. Aslanın avrat gittiler. Ne diye gitti? Ne var delin kızının nesi vardı? Orospuluk mu yapıyordu? Haydutluk mu? Ne yapıyordu?
Kayseri istiyor.
He?
Onlar ne o ayrıldı biliyor musun?
Ne için ayrıldı?
Biri köye gitmem, bir de Kayseri.
Kapat abi.
Bana bak bana. Hasan Ağa oğlana ev verirken dairem var demiş. Şimdi diyor ya kızların biri hakim biri savcı deyin. Hakimin kapısına vurdum açtım. Hakim ayağa kalktı. Duydun mu sen bunu? İfade verirken hakim bunu ayağa kalkmış. Hasan Efendi deyin.
Niye kızı neymiş de?
Hakim biri de savcıymış.
Kızı. İyi, iyi.
Kızı. Ne bileyim bu öyle burada görüyorum ben. Hiç hakim savcının görevi yok mu lan? Ondan sonra
Şirin şeyde ya, yurt dışına gitti ya Hollanda'ya.
kim?
Şirin. Hollanda'da okudu.
Lan zaten oğlum zaten var ya öyle bir yere gidecek.
Para, euro akıyor.
Para geldikten geri siz her şeyi unutunuz. Para olsun yeter ki. Lan evladı unutuyorsunuz lan. Lan oğlum malın için, paranın için, zenginliğin için evladı unutulur mu lan? Lan yazık çocuğa lan. Fidan gibi çocuk lan.
Sen de dayısısın, versene.
Dayı sen ne öğretsin? Ben dayı.